Fakirin Rüyası. Hekimoğlu Ali Paşa zamanında peygamber aşığı bir fakir vardır. Uzun zamandır çektiği yoksulluk çilesinden ızdıraplı halde ellerini dergâh-ı ilahiyeye açıp şu şekilde sızlanır. Ya Rab, halimi sen biliyorsun. Artık sabrım yetmez oldu. Çoluk çocuk perişanız. Borçlarımı ödeyemez duruma düştüm. Resulünün hürmetine artık bana bir çıkış yolu göster. Gönülden bir iltica ile uykuya dalar. Bir müddet sonra sırlarla dolu bir rüya görmeye başlar. Resulullah Efendimiz yoksul Müslümanın karşısında durmakta ve ona şöyle demektedir. Sen bunca yıl fakirliği sabrederek imtihanı kazandın. Allah gönülden ilticanı kabul etti. Çilen artık bitti. Sabah namazından sonra ilk işin Hekimoğlu Ali Paşa'ya gitmek olsun. Ona benden selam söyle. Sana 1000 altın versin. Rüyana inanmayacak olursa her cuma gecesi okumaya adet ettiğin salavatları bu cuma gecesi okumadan yattığını söyle. Bu onu sana inandırmaya yeter. Fakir kişinin sabah ilk işi Hekimoğlu Ali Paşa'ya gitmek oldur. Gördüğü rüyayı aynen anlattı. Neticeyi bekledi. Ancak Paşa'da henüz bir hareket yoktu. Sadece "Efendi, şu rüyanı bir daha anlat" der. Fakir adam bir daha anlattı. Paşa yine tekrar etti. Bir kere daha anlat. Bu anlatma işi 7 kere tekrarlandı. Fakir üzüldü. Ümidi kesilmiş bir halde, "Paşam, eğer rüyama inanmıyor, değer vermiyorsan açıkça söyle. Beni tekrar tekrar konuşturup boşuna yorup durma." Paşa bu karşılıktan irkildi. Haşa haşa, İnanmamak ne demek? Hele değer vermemek söz konusu bile olmaz. Tam tersine, bu anlattığım benim için hayatımın en değerli, en mutlu olayıdır. Öylesine değerli ki, bu olay benim için 1000 altınla falan geçiştirilecek bir hadise değil. Resulullah'ın selamına nail olduğumu müjdelediğin bu rüyayı her anlatışına 1000 altın değer biçiyorum. Tekrar tekrar anlatmanı seni daha fazla mükafatlandırmak için istiyorum. Şimdiye kadar 7 defa anlattın. Ben de 7000 altın vermeye niyet ettim. Paşa bu sözleri söyledikten sonra hizmetçisini çağırdı. Tam 7000 altını rüya sahibi fakirin kucağına birer birer saydırdı. Resulullah aşığı, yoksul, paşanın yanından evine almayı beklediği 1000 altın yerine 7000 altınla döndü. Çoluk çocuğu ile bundan sonra Ömür boyu mutlu ve ferahlı bir hayat sürdü.